Merhaba. Şimdi arkadaşlar özel bir kutu açılımı için bu videoyu çekiyorum. 18'lik bu kutuyu açacağım. Özel paket yazıyor. Üf, çok iyi görünüyor. Açalım. Bunun için ne çıkacak? O halı çıktı. Parlak kilim ve para. O bir tane daha da bir avatar parçası, at kafası çıktı. Parlak kilim diyor. Dur şu eşyayı da izleyelim. Belki güzel çıkar. Bu kutuyu açtık arkadaşlar. Ha doğru, izlenemiyor, hatırladım. Şimdi arkadaşlar böyle şu halıyı seçmek için bakalım halı nerede? Halı, ha, düz zemin. Düz zemin değil, yoksa açılı olurdu. Ha, kırmızı kilim. Bu da arkadaşlar çok var. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. İyiydi.